thirty-six, it's normal.
Hı hı.
Can I see your fingers?
Bali'desin diye mutlu sanıyorlar. <laughs>
Ben içiyorum, sığmıyor. İşte içebilir miyim artık önce?
Hayır abi, baksana ne kadar içtim.
Ne?
Padang Bai'ye geldik. Bacımı Gili Adaları'na götürüyorum. Maldivler tatili yaptıracağım ona. Ee, bir buçuk saat hızlı bir tekneye bineceğiz. Buradan biniyoruz tekneye. Birazcık kusmalı bir hızlı bir ee, şey olacak. Ay rüzgarlı hava ama öyle. Bir yolculuk bizi bekliyor.
Arkaya şey müzik koy. Derbeder.
Gondoldayız.
Ya bu ne? Ben buna bindik diye bize para vermeleri lazım. Verdik bir de buna para.
Ay.
Ay inanılmaz. Niye bu oğlum vlog çekmeye hevesli ya?
Gili'ye hoş geldiniz. Niye? Sen niye çekmiyorsun harbiden?
Abi hiç halim yok.
<laughs> Ay benim enerjim çok fazla. Hadi yüzelim. Bu da çok güzel. Her sosyal. Bizim yer çok küçüktü. Bir önceki gittiğimiz. Gecelik kişi başı bin T L'ye, bin iki yüz diyelim ya. Ortalama bin yüz bin iki yüz. Böyle bir balkonu olan bir yer tuttuk.
Çok iyi gözüküyor oğlum.
Şey, akşam burada oturacağız. <gasps> Kız sohbet yapacağız burada. Çay kahve var.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben video çekeceğim burada.
Mutfak şeyi çok iyi değil mi?
Şurada. Aşırı lan.
Bu rengi çok iyi bu şeyin. Çok güzel. Bayıldım, bayıldım. Evet, bulduğumuz ilk helal mekanda oturduk ve ay niye odaklamıyor? Ezan okuyor.
Yemin ederim ezan okunuyor ve helal yemek bulduk ya. Çok mutluyum.
Evet.
İlk defa bu et yiyeceğim şu an.
Böyle bir tabak.
O kadar canım çekiyor ki.
Çok güzel. Çok güzel. Ortam da çok güzel. Aziz Allah. Günaydın. Bacımla tekne turu. Good morning. Para çekmem lazım kanka. Bak benim terlikçi burada var. O kadar bekliyordum ki senden bunu yapmanı. Keşke uyarabilirdim ama uyaramadım.
Hadi gidelim karakola merkeze. Çok iyi. En son bu kadar şeyi Mısır'da gördük bence.
Bakabilir miyim kamerada?
Evet, Mısır'da.
Aa, burada kendini görüyorsun. Muhteşem lan. Gerçekten bu en son Mısır'da gördüm.
Sonra ikinci de burada.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz şimdi. Allah. Abi başlar oynuyor galiba.
Diyor. Ama ya ha tamam. Böyle de mi dik? Lan oğlum yan çekiyor.
Söylüyor, bekle. Ya suyun altında yan yok işte. Bak. Ya nasıl anlatayım ya?
Ha. Benim beynim yetmiyor buna.
Suda fark etmiyor, anladın mı? Suyun içinde.
Ama şu an böyle çekmek istiyorum bizi dik. Çekemiyor muyum?
Ay saçlarım Yemin et.
Kapandı. Kapandı.
Yemin et.
Tamam.
Bak bak.
İnşallah kanka.
Çekiyor çekiyor.
Woo! Neyse abi niye gidiyor?
Abi baktığımız bilmiyoruz.
İneceğiz ineceğiz abi. Şimdi bunu durdurmak için tekrar aynı yere mi basacağım?
Evet, tekrar orası da bas. Solda bak gördün mü? Sol sol. Ay bu ne kanka? Çok iyi. Emine, Emine Erdoğan olmuştun. Ha.
Ay çok korkunçtur.
Kanka şarjı yüzde yirmiydi.
Bro. Buyur canım.
Günaydınlar arkadaşlar. Kahvaltı yapmaya getirdim hanımı. Ee, sabah e, tekne kiralamıştık. Böyle yerlerde tekne kiralarken direkt konaklamanıza yerleşiyorsunuz. Dedim ki benim tekneye ihtiyacım var. Her türlü yardım, yardım edeceklerdir. Ee, tekne kiraladık. Kaç verdik? İki kişi toplam bin beş yüz verdik. İki saat yedi yüz elli yedi yüz elli anlaştık. Hala vermedi parasını ama anlaştığımızı düşünüyorum. Ondan sonra <laughs> ondan sonra sabah sekizden ona kadar yüzdük, teknedeydik. Sonra böyle ben uyudum mu?
Sen uyudun kanka, öldün kanka.
Uyudum yani ama böyle geçti, içim geçti, içimden geçti içim.
İçin geçmedi kanka, bildiğin uyudun.
Gerçekten uyumuşum. Sadece, sadece gözümü dinlendiriyorum sanıyordum.
Bana diyor ki, bana diyor ki, bana diyor ki on beş dakika bir dur uyuyayım, on beş dakika bir buçuk saat oldu.
Ama bir buçuk saat boyunca uyudum mu? Derin.
Uyudun kanka.
Wow.
Ha, uyuduğunu bilmiyor musun bana soruyorsun?
Dün, dün e, farkında değilim ki. Uyanınca zannediyorum ki on dakika önce gözümü kapattım. <laughs>
Peki.
Um, saat ondan da on ikiye kadar da evde şey yaptık, kahvaltı şimdi çıkıyoruz. Ama gün sanki bitecekmiş gibi. Bugün çok uzun olacak var ya. Öğleden sonra olacak, akşam olacak.
Sen şimdi bir de öğlen uykusuna da yatacaksın.
E yani.
Oğlum biz niye geldik?
Aşkım ikindiden sonra çıkacağız. Şu an bu ne yapabilirsin burada? İkindiden sonra bisiklet kiralayacağız ve gezeceğiz. Akşam yemeğine kadar.
Tamam iki. Akşam derken ben akşam çıkacağız zannettim. İkindiden sonra tamam.
Yok, ikindiden sonra çıkarız. Çünkü bu öğlen ne yapacaksın ki?
Aynen aynen tamam.
Öyle şeyler işte. Şimdi kahvaltımızı bekliyoruz. Neyse ben burada bir hafta kalırım. Bir de başkalara geçersin burada böyle.
Tamam evet. Yoksa dedim ne yapacaksın?
Ama ne yapacaksın işte?
Sıkılırım.
Tatil bu değil mi? Yüzmek, yemek, uyumak benim için mükemmel bir şey ya. Eve gideyim, dizi açayım, izleyeyim. Akşam yemeğime çıkayım. Ben direkt yaşam olarak düşünüyorum. Direkt yerleşmek. <laughs> Yerleşmek yani, niye sıkılayım ki?
Senin hayat standartın bu.
Yani. Evet, evet, evet. Ortam kuruluyor fotoğraf için.
Ne?
Sen de menemen isterim. <laughs> Günaydınlar. Şnorkel falan kiraladık. Şimdi motorlarımızı biniyoruz. Bir motor kiraladık. Dün bayağı yerde bıraktım ya her şeyi. Ve hanımefendi şey çekiyor. Öyle bir rezillik.
Cantik banket.
<laughs> Şimdi e, normalde sabah bizim yedide falan mıydı? yedide şeyimiz var, tekne kiralamıştık ama sonra iptal ettik. Çok uykumuz vardı. E, dedik biz kendimiz yüzeriz. O yüzden kalktık şimdi bir e, gitti. Böyle burada deniz kenarında turtle'lar var, kaplumbağalar ve onlar direkt orada yüzüyor yani. Hiç kimse kimseye karışmıyor. Biz onlarla beraber yüzmeye gideceğiz şimdi. Motorlarımızı kullanacağız.
Kanka nereye koydun?
Neyi? Ay burada. Bu adada sadece at ve elektrikli bisikletler var bizimki gibi. Bir de normal bisikletler var. Onun dışında hiçbir araç yok. Hadi yüzmeye gidelim. Durdum, bayağı bir şey bekliyorum. Harbi insan ne yapıyor olabilir diye düşünüyorum arkadaş şu an. Ne yapıyor olabilir? Günde üç defa bu anı yaşıyorum. Gerçekten çok sınanıyorum yani. <laughs> Ne yapıyor olabilir şu an? Hala yok ortalıkta. Aynı anda çıktık biliyor musunuz? Yani ben dedim ki önünden çıktım. Tripod kuruyordur belki yola. Önünden geçiyordur. Her şey olabilir. Yok.
Park ettik.
Everybody knows.
Turtle Spot. Burada abiye sordum.
Ee, evet arkadaşlar, e, dün çok kalabalık diye bugün saat altı buçukta uyuduk. Ama yine aynı saatte buradayız.
Altı buçukta.
Uyandık. Altı buçukta uyandık.
Kendi adına konuş. Abi bunlar niye doluşmuş oraya? Ha, bunlar diver mı acaba?
Sorsana turtle var mı diye.
Bak orada.
Sor sor.
Ablam çok üzgün duruyor.
Anladım abla gibi şu an.
Soracağım şimdi. Bir sorayım. Sorry, is there turtle now? Turtle spot, is there turtles? No. İngilizce bilmiyorlar ki gidiyorlar. <laughs> Turtles, turtles. <laughs> İngilizce konuşuyorum ya. <laughs> Aşkım bence vardır, baksana. Nasıl bulacağım? Gözlüğüm yok ki.
Abi gözlük de gitti, bir tanesi de gitti, şaka mı?
Aşkım kamerayla bakayım mı? Ama buğulu değil mi?
Baksana bak. Ha?
Buğulu.
Çok buğulu, göremiyorum ki.
Aşkım çekilmiştir onlar. Biraz ilerlemen lazım. Siz baksanıza bir. Aşkım! Aşkım diğeri de gitmiş ha!
Ya vallahi ağlayacağım ama. Ya nasıl düşürebilirim abi ya? Kanka gitti.
Aha!
Ağlayacağım ya.
Nurten'le karar verdik. Bugünü böyle vlog çekmeye, reels çekmeye falan ayıracağız, tamam mı? Çok güzel başladım güne. Aslında yine kötü başladık. Erken kalktık ama gideme-, gidemedik kaplumbağaları izlemeye. Adamlarla gitmek yerine dedik ki motorumuz var. Binelim abi. Kendimiz gidelim. Çok becerebiliyormuşum gibi ben her şeyi. Çok güvendim kendime. Gittik. Gitmemizle paletle gözlüğü tutuyorum. Bir, bir şey olacağını anladım ben. Giymem lazım denizin içinde. Abi önce tak yani gözlüğü tak yani, anladın mı? Niye tutmaya çalışıyorsun? Sonra paletini giy. Gözlük elimde ya da gözlüğü koluma da takabilirdim. İki hepsi elimde. Elimde tutmaya çalışırken giymeye çalıştım. Kaçtı bir tanesi. Sonra gözlük de gitti. Elimde sadece bir palet var. Bu duruyor sadece böyle gülüyor, tamam mı? Ben kafayı yiyorum. Orada iki tane çocuk vardı, onlara söyledik. Onlar da daldı böyle bakıyor falan. Tamam, ben deli gibi arıyorum ama manyak gibi arıyorum. Yok. Bu da beni çekiyor. Çocuk buldu.
Çok komikti.
Çocuk paletimi buldu. Dedim tamam. Sadece gözlük kaldı ya. Paleti bulduk, süper. Paletleri giydim ayağıma. Nurten'in gözlüğünü taktım. Arıyorum. Arıyorum, arıyorum. Bayağı aradım. yirmi dakika rahat aramışımdır o sıra.
Böyle köpek, köpek balığı gibi kıyıda böyle gidip geliyor, böyle gidip geliyor.
Sonra kalktım. Sonra kalktım, tamam mı? De diyeceğim ki Nurten'e. Nurten boş ver. Gözlük. En azından paletlerim var. Gidip hani arayalım kaplumbağaları dememe kalmadan palet ayağımdan çıktı.
Bir tanesi çıktı.
Ve kayboldu.
O bana...
O kaybolmasıyla Nurten buldum deyip gözlüğü kaldırması aynı anda oldu bu arada.
<laughs> Ben dedim ki aa kanka ayağıma bir şey çarptı, maske buldum dedim. O dedi ki kanka bir tane palet gitti. <laughs> Çıldırdım.
Nurten bu arada kıyıda bekliyor. Kıyıda duruyor yani.
Sadece gülüyorum, diyorum ki yani çeksin o şeyi. Yoksa ben o kadar asla uğraşmam. Derim ki parasını vereyim. Hadi gel gidelim kaplumbağa bulalım. Yani günümü mahvetmek istemem, anladın mı?
Benim mahvoldu günüm. Ben kaplumbağa falan göremem.
Ben o kafayla yaşamıyorum. Diyorum ki gideyim. Ee, geri kalana kadar kurtarabiliyorsam o kadar iyi yani günümü. Pozitif. Yok bunu çıkaramıyorum. Ağlıyor. Hüngür hüngür ağlıyor. Sudan çıkmış. Böyle saçları da buradan çıkmış. Çekemiyorum zaten. Çekmek çok istedim o anları ama. Kanka gülme, çıkar bunları ben. <laughs> Kanka ne gülüyorsun lütfen bul. <laughs> Sonra ben sadece gülüyorum hala. Tutamıyorum çünkü kendimi. Çok komik çünkü yani. Diyorum ki kanka gel parasını vereceğim. Ben vereceğim. Gel yeter ki kaplumbağa. Hayır gıcık oldum, ben onu bulacağım. Bir tane kızla ben de orada o suyun altındayken bir tane kızla tanıştım.
Kız da aradı bayağı ya.
Kızla sohbet ediyorduk. Kızla sohbetimizi de böldün. Çok güzel sohbet ediyorduk. Orada kızla oturup sohbet edebildik. Gidebildik hep beraber.
Bayağı.
Yok.
Sonra bilmiyorum bir tane adamlar bir şey mi buldu ne? Böyle bağırıyorlar. Hey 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 diyorlar, böyle aşağı gösteriyorlar. Abi bağırıyorum Aybüke git çünkü benim de gözlük hiçbir şey yok. Ben de gitsem de sana hiçbir şey yapamayacağım. Aybüke'ye gidiyorum. Aybüke köpek balığı gibi bu da şey var ya böyle maskenin ucu var dışarıda duruyor ya. <laughs> Kıyıda böyle böyle hızlı hızlı gidiyor. <laughs> Aybüke diyorum, Aybüke diyorum, ses yok. Hala hızlı hızlı devam ediyor.
Kanka yemin ederim.
Thank you my God.
Ya vallahi bu hayatta sen, sen bayılıyorum abi. Bak gerçekten ya olay para değil ya. Umurumda değil verdiğim para oraya ya. Daha pahalı bir şey bekliyordum. Umurumda değil ya. Zaten geldim geleli burada savurduğum para o taksi parası falan. Abi bak ağlardım ben o taksi parasında. Umurumda değil dedim. Devam ettikçe umurumda değil dedikçe bir şeyler oluyor. Katlanamıyorum. Ya telefonumu motosikletin üzerinde bırakmışım. Anahtar da motosikletin üstünde. Şimdi ya şimdi.
Bilmiyorum yani motordan çıkarsın, telefonunu kontrol edersin, motorundan kartını çıkarıp çıkar inersin anahtarını. Bilmiyorum.
Tahammülüm yok yani, anladın mı? Gıcık oluyorum böyle, dayanamıyorum.
Bir de beni düşün. Ben yine okeyim yani şey yapmıyorum da. Sen daha çok büyütmene şaşırıyorum yani. Okey de geç. Ama bu telefon ve şey olayı saçmaydı yani. Ben o palet olayını demiyorum. Palet olayı herkesin başına gelebilecek bir şey bu arada. Olabilir. Ama o ara o şeyi bırakıp tamamen o olaya girişmen saçma yani.
Ben var ya bu telefonu niye kaybetmedim biliyor musun? İp vardı çünkü.
Evet.
Excuse me. Hello. This one minted fresh juice, thank you.
Neyse. Juice'um çok fresh duruyor. Yani öyle batıralım da. Yani ne bileyim yani. Rabbim de e, beni de onu da böyle sınıyor. Çok iyi abi. Yapıyorsunuz bu sporu ya. Bu Endonezyalılar yapıyor bu sporu.
Ben adamın üzülmesine üzüldüm bir de ya. Adam üzüldü ya.
Hangi adam?
Paletini kaybettiğim adam.
Ha, o niye üzüldü bilmiyorum. Parası değil mi kardeşim? Değil mi? O, o tepkiyi beklemiyordum. Türkiye'de böyle başkası çekine çekine söylersin.
Gül, güle, gülmesini bekledim adamın. Ne bileyim çok rastlanılabilecek bir durum çünkü.
Ben çok rastlanmıyor. Aşırı aşırı olmuyordu bu.
Hadi be. <laughs> Çok yarım bastım.
<laughs> Nadir kanka. <laughs> Neyse ya buradaki insanlar çok pozitif. Türkiye'de böyle şey olunca ben korkuyorum açıkçası tepkisinden yani. Azarlayabilir anladın mı Türkiye'de biri?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bu arada yani Nurten demese belki hiç böyle şey yapmazdım ama buradaki insanların selam vermesi, sizinle konuşmaya çalışması Size sizle başka bir şey yapmak istemesinden değil.
Halbuki
Hani sadece böyleler, hani böyle karşılıyorlar, sohbet ediyorlar insanlarla, sürekli selam veriyorlar.
sadece selam verip sohbet ediyor.
Ben ilk geldiğim zaman çok yanlış anladım. Herkes herkes zaten selam veriyor. Özellikle belki kapalıyım diye yapıyorlar diye yapıyordum ama tek yaptıkları şey selam vermek bu arada. Hani Nurten demese bile herkese böyle çok kötü kötü bakardım ama öyle bir şey yok yani. Gelirseniz dikkat edin ona.
Selam verin yani.
Ya verin selam yani, sohbet edin yani. Kimsenin öyle kötü bir niyeti yok yani.
Aynen öyle. Halbuki sürekli <laughs> cevap vermiyor.
Benim taksi, benim sadece taksicim dışında.
Hı, taksici de evet şey yapar ama öyle, öyle bir vermişsin ki adam direkt cebe atmış. Bilmiyorum.
E şimdi çok büyük bir paraydı abi yani, söyleyebilirdi yani.
Evet, çok büyük paraydı. O net, net söylenmesi gerekirdi. Ama işte bazı böyle yerlerde de böyle fırsatlar karşılar çıkınca insanlar, fakir insanların böyle göz göze göre, göz göre göre şey yapmamıştır. Yine de buradaki hizmet çok iyi. Ben en çok buna alıştım ya.
Mesaj attım bir de biliyor musun? <laughs> Adama.
Adam atabiliyor muydun?
Aha. Attım işte şey, em, şey seçeneği vardı. Arabanda bir şey unuttum seçeneği vardı. Onu işaretledim. Cevap vermedi. Sonra dedim ki sana sanırım yanlış para verdim dedim. Ee, gelebilir misin dedim. Vermedi cevap işte.
O müşteri hizmetleri olabilir.
Hı?
Müşteri hizmetleri değil mi o?
Yok, chat var. Adamla konuştuğum chat.
Hmm.
Dedim belki gelir yani, evin adresini atarım ama cevap vermedi.
Herkesi biliyor zaten. Seni bırakmış sonuçta. Yani evet, o abi dışında, onun dışında çok iyi ya. Yani insanlar severek yapıyor burada işi. Böyle mesela bu sadece ke- e, eleştiri yapmıyorum. Bu kendim için de geçerli. Türkiye'de ben bir garson olsam ya da şeysem yani çok mutlulukla çalışmam açıkçası. İşteyim çünkü. Çok böyle ama buradakiler böyle güler, şey yapar, severek yapıyorlar, anladın mı?
Evet. Evet. Evet evet çok doğru.
Mesela bu sabah şeyden çıkıp çıkarken adam dedi ya, odanı temizlemeyi ister misiniz falan dedi ya. Mecbur değil ama diyor ki odamı temizlemeyi ister misiniz diyor. Hem, evet ister misiniz odanı, odanızı temizleyeyim dedi.
Emin misin?
Ben dedim ki yok teşekkür ederim dedim.
That's your topping.
Yes.
The pancake.
Thank you so much.
Enjoy, guys.
Abi çok güzel gözüküyor.
Evet. Yani ben oda temizleyicisi olsam, odam temi- oda temizleme işi görevi Türkiye'de olsa mecbur olmadan teklif eder misin?
Hiç sormam.
Asla yani ama soruyor.
Sormam.
Kahvaltı time. Kaç verdik acaba? Yazayım ekrana buraya.
Ben de burada elli sekiz yazıyordu.
elli sekiz.
K.
Ee, on, yüz altmış T L falan galiba. Böyle bir şey olması lazım bu tabak.
Şimdi kahvaltı yaptık, adadan ayrılıyoruz. Üç gün kaldık burada. Çok güzeldi. Ada hayatı çok güzel bir şey ya. Tokyo'da falan bu kadar mutlu değildim yani. Başka bir şey bu. Ada, ada hayatı. Buraya da Bali'den Padang Bai e, portuna gidiyorsunuz, limanına. Oradan bir buçuk saate tekne yolculuğuyla buraya gelebiliyorsunuz. Biletler de yaklaşık yedi yüz T L falan bir yön. Ee, bu şekilde. Büke kankam bize tapınak içinde ev tutmuş. Sağ olsun. Kanka kaybolduk. Nereden gelmiştik?
Hiç hatırlıyor musun diye sor bakayım.
<laughs>
Tapınakta kalıyoruz oğlum.
Kaybolduk.
Allah'ım bu caiz midir?
Kaybolduk lan. <laughs> Aşkım bir şey söyleyeceğim. Yanlış yerden çıkıyoruz. Ben burayı ilk defa görüyorum. Burası düğün kısmı değil mi?
Ee, kanka gelmişken evlenelim.
Aşkım o da.
Oğlum şuranın güzelliğine bak.
Çık çık, ben anlamadım. Biz nereye girdik?
Oğlum çok güzel la.
Şimdi çıkışı bul.
Kız ofisimiz falan diyordu. Nerede ofis?
Evet, o ofis nerede? Sağdan mıydı?
Ben böyle bir şey hatırlamıyorum.
Bir şey söyleyeceğim ya. Evet, biz döndük buradan. Gel, bu kapıydı. Heh, evet. <laughs> Kaybolduk.
Işıklar falan çok güzel ya.
İçeride kaybolduk.
Oha daha burası var.
<laughs> Evet, günaydınlar Ubud'dan. Ben tekrar birini, bir elemanı şeye getiriyorum. Maymun ormanına. Ay ay. Gitti artık.
Maymunlar diyordur bunlar. Ne alaka, ne yapıyor burada?
Maymunlar biz nereye düştük diyorlar.
Bence de.
<laughs> Bizi niye bunlar buraya niye koydu ve bunlar niye bizi izliyor? Biz sadece maymunuz.
Kanka. Ee, e, hem hem telefonda hem kamerada çekersin beni.
Konuş.
Var ya bir kapta bir kapsalar var ya gitti he. Çantana, eşyalarına dikkat et. Maymunlar tehlikeli varlıklar.
Çantaları mı götürüyorlar?
Şeye bak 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 şuraya bak.
Aa, tipe bak lan.
Çirkin değil mi ya?
Ben bu kadar da hızlı göreceğimizi beklemedim bu arada.
Burada da var ama ileride daha çok var. Oraya gidelim yani. Ya tipe bak Allah'ım. Çocuk gibi. Çocuk gibi. Geldik yine aynı sıraya. Yine sıraya gireceğiz. Ya maymun tipine bak ya Allah'ım.
Bir hayvan ya.
Çok insan gibiler ya. Garip yani. Ve çok gıcık bir tip, tipleri var. Ay ya keşke bir tane maymunum olsa ya. Çok çok iyi anlaştım.
Gerçekten.
Böyle dost gibi olduğum bir maymun isterdim biliyor musun?
Var ama biliyor musun öyle bir şey söyleyeceğim, böyle maymunu evcilleş, evcilleyebilir.
Senin yanında bir tane. Tren var ama hiçbir zaman güvenemem o maymuna. Aklıma maymunlar cehennemi geliyor.
Allah iyiliğini vermesin.
<laughs> Sonra ihanet ederler bana onlar. Maymunlar tam ihanet tipleri var böyle. Baba baba oturuşa bak baba. Bu ihanet etmesine kim ihanet etsin?
Yemin ederim düşünüyor.
Baba baba baba.
Vergi vermemek için yapıyor bunları.
Gerçekten. Adamı bırak sen.
Ha.
Hı hı. Ay su içiyor. Su şişe bak.
Çocuğum en ufak bir şey başarınca ben.
Baksana. Evet.
Bak.
Bak.
Nasıl lazım ama. Bak. <laughs> Bakmıyor ki.
Aşk. Arkadaşlar YouTube'da bir tane video varmış ya. Ay Instagram'da. <laughs> Numara yapıyorlar da şey yapıyor. Şimdi maymun şaşırıyor.
Bak şu biraz daha sakin. Gel şu, şu bak.
Sihirbazlık. Hadi bak.
Şaşırdım. Bak bak.
Hastası.
Maymun. Maymun.
Maymun. Kanka. Kanka. Evet, Aybüke Hanım'a denetiyoruz. Bak makası.
Benim bana dağıt bunu ya. Şeyim yok ya.
Tamam. Bakalım.
Aa, bunun dışını da yiyebileceğiz.
Evet.
Çok iyi.
Hadi bakalım, dene bakalım.
Deneme.
Oğlum bayağı iyi ya. Bunun neyini beğenmemiştin?
Bilmiyorum. Hayır, beğendim ama çok abartılıyor diyordum ama güzel, evet.
Hmm, dondurma gibi değil oğlum.
Ha.
Çok hoş.
Konsept güzel ya. Bak bunu bomboş getirseler beğenmem ama coconut'ın içine getiriyor ya, beğeniyorum.
Hmm. Çok hoşuma gitti.
Böyle geliyor dondurmamız. Coconut'ın içinde dondurma. Ben diyeyim özledim ya, bayağıdır yemedim. Sensin kanka. Oldun. Böyle. Alamıyor. Bak bu sunaklar her sabah.
Ne o abi?
Uyanır uyanmaz. Ee, e, şükür belirtisi. Bereket kaybolmuyor işte. Evin önünde yapıyorlar, dükkan önünde yapıyorlar.
Allah, her yerde var çünkü.
Tanrı'ya yakıyorlar. Bir de bazen üstüne bir şey şey koyuyorlar. Sigara koyuyorlar, bisküvi koyuyorlar. Yani böyle Tanrı'ya adıyorlar, anladın mı? <laughs> Bu çantalardan niye almıyorsun? Hasır çantalardan. Burası bu arada Ubud pazarı. Hemen Ubud Palace'ın karşısında. Çanta almayacağım mı kanka?
Ben çanta çünkü merakım yok.
Yengeni de, ha yengen de Bali'de gelmişti.
Geldi zaten. Kime alayım?
Aklıma yengen geliyor. Niye bilmiyorum çantaları görünce.
Evet, niye sürekli ona hediye almak, almamı istiyorsun?
Bu çantayı görünce aklıma o geliyor. Tam onluk gibi bir vibe alıyorum.
Onluk değil mi? Evet evet. O bana almıştı biliyor musun buradan böyle bir çanta?
Yani tam öyle bir şey çünkü. Kanka orijinal. Burada da tablolar var. Böyle küçük bir şey de alabilirsin biliyor musun?
Evet, böyle hoşuma gitsin yeter abi.
Baktın mı sen de küçük yere hiç?
Orada bakmadım küçüklere.
Böyle baksana kanka. Tek parmakla. Aa bak o güzelmiş. O güzel değil miydi? Baksana.
Kanka benim böyle şeylerde biraz wow olun. Aa bak bu güzelmiş, tamam.
Çok tatlı lan.
Evet evet güzelmiş o.